Evet, bugün de Rankweil Gewerbepark'tayız. Bu da Avusturya'da bir yer. Güzel bir yer. Dere akıyor. Büyük bir dere akıyor. Birazdan oraya göstereceğim. Burada hoş geldiniz yazıyor. Willkommen. Arabanızı böyle park edebiliyorsunuz. Burada parklar var. Hemen şu karşıda da aç olduysanız pizzeria var. Doğanın içinde yine dediğim gibi dere var. Birazdan oraya göstereceğim. Evet, burada plan var. Buradan gözüküyor.
Sen şişkosun bak.
Evet, gördüğünüz gibi. Buradan dere böyle uzunlamasına gidiyor. Şimdi biz buraya gideceğiz. Şu Gewerbepark. Ve burada akıntılar var. Dere akıyor. Kocaman bir akıntı, dere akıyor. Böyle. O planda gördüğünüz uzunlamasına dere böyle aşağı doğru gidiyor. Burada da böyle yine bir bar var. Hemen derenin yanında. Biraz daha yaklaştım. Görüyorsunuz güzelliği. Ormanın içinde. Adamlar buraya bile çöp koymuş. Yere atmayınız diye. Yere atmayalım, çöplere atalım çöplerimizi. Evet, böyle. Gördüğünüz gibi her yerde çöp koymuşlar. Karşıda. Burada grill yapabilirsiniz. Hatta birisi bırakmış. Böyle. Dere manzaralı. Şöyle göstereyim, güzelliğe bakar mısınız? Şuradan bile az bir şey akıyor görüyorsanız. Böyle. Sizin için biraz daha aşağı ineyim. Hop hop. Evet. Aşağı indim. Bunun altına gireceksin, yıkanacaksın. Şuraya bak. Akıyor aşağı. Duş gibi mübarek.
Bir küçük kulübe var. Bakalım ne var orada. Oo, burada da güzel. O planda gördüğümüz uzunlamasına yer böyle aşağıdan da gösterdiğim gibi aşağıya doğru gidiyor. İlk başta gösterdiğim yer. Burada da böyle aha, birileri geliyor burada sigara içiyormuş. Böyle teras, balkon gibi bir şey yapmışlar. Böyle şuraya bakın. Bu ara sigara içmeyin. Sağlığa zararlı, gereksiz. Vücuta boş boş zarar veriyor. Evet bakınız. Böyle güzel bir yer. Devam içeri doğru yürüyorum. Böyle devam ediyor. Güzel bir manzara. Burada da bayağı aslında burası şuraya kadar yüksek oluyor bu dere ama biraz çekilmiş. Böyle. Size şimdi videonun sonuna doğru en güzel yeri oraya bıraktım. Buraya kadar gelenler şanslı çünkü orayı <laughs> görebilecek şimdi. Ama birazdan biraz daha yürümem lazım. Şu derenin sesini dinleyin. Şu derenin sesini dinleyin. Burada da grill yapanlar var. Görüyorsunuz böyle. Güzel. Aşağı akıyor sular. Böyle. Burası da buranın artık sonu. Şu gördüğünüz yer aslında daha da çok fazla akıyor. Her taraftan akıyordu ama sular çekilince orası da fazla akmıyor gördüğünüz gibi. Ama yine de güzel. Sonda dediğim buydu. Normalde burası daha coşkulu akıyordu. Sular azalmış. Bakın size.
Böyle etraftan da yürüyebiliyorsunuz böyle. Buraya yüzmeye gelenler oluyor. Ben de gelmiştim. Dağın arasında böyle. Böyle güzel bir yer göstermek istedim, görüyorsunuz. Buraya pikniğe geliniyor, yüzmeye geliniyor. Güzel bir yerde. Doğa harikası. Güzel bir yer. Burada sadece derenin sesini duyuyorum. Bir de şurada akan damlaların, dağdan aşağı akan suların sesini duyuyorsun. Evet, videoyu derenin hemen yanında bitirmek istiyorum. Biraz sesini dinleyin. Evet, videoyu böylelikle burada bitirmek istiyorum. Bakayım. Buz gibi, buz gibi. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Doğa her zaman güzeldir. Gidin doğaya girin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.